Bir daha ablaya vurma sakın.
Benim telefonumuzun şarjı bitti ve halen pasta bitmedi. Halen yiyorlar. Ben az dedim ama maalesef az da değil sanırım.
Hmm.
Yani şu küçücük ve halen mutfakta değil de benim kucağımda yemeye devam ediyorsunuz Miray ve Eymen.
Ay. Ne yaptın?
Bir şey söyleyeyim mi Miray? Bunun e, çikolatasını biz çocukken böyle e, dişlerimize
Ee, evet. Anne üstüme döküldü.
yalnız ben de yiyorum arada.
Anne döküldü.
<laughs> Döküldü mü?
Ben doydum. Anne benim Ben ağzımı yıkayıp geliyorum.
Doydu. Miray doydu. Eymen'de sıra.
Bu hayır. Ben bununla.
Kendi kaşığınla.
Ay.
Yusuf'un odasını ele geçirdik.
Arkadaşlar bu arada saçımı kestirdim. Miray demin kestirmedim. Böyle yaptım.
Evet. Ama az, dört parmak kadar kestik.
Evet. Çünkü daha da uzasın diye. Abone olun.
Eymen abone olun diyor. Kuzum abone olsunlar değil mi?
Evet.
Ben seni çok seviyorum.
Kanalımızı takip edin.
Evet, Eymen'den çok çok fazla videolar istiyorsanız
Eymen kulağına bir şey. Kabın, kabınınız takip edin. Kanalımızı <laughs> Arkadaşlar kanalımızı takip edin diyor.
<laughs>
Dem
abone olun diyorsun yani. Ha?
Ay demin de kanalımızı takip edin diyor. Hadi.
Bana mı yediler? <laughs>
Hayır bilmiyor. Bak bak.
Bilemiyor.
Bak.
<laughs>
Bir tane bir tane bir tane.
Tekerleme. <laughs> Görüşmek üzere de.
Ama bilmem bak. Neyse söyleme.
Bilemiyor musun?
Görüşmek üzere. Kanalımızın bütün videolarımıza abone olun. Tamam, videolarımıza abone olun. Görüşürüz.
Öpücük ver, kalp ver.
Öpücük.
Beni daha çok görün de.
Kalp. Kalp. Beni daha çok görün diyor.
Çok görmek istiyorsanız de.
Benim çok güzel. <laughs>
Sen çok tatlısın. Eymen'i daha fazla videolarda görmek istiyorsanız kanala abone oluyorsunuz ve beğenmeyi unutmuyoruz.
Evet. Hadi bay bay. Kalp ya.
Oo, Eymen yiyor halen.